Merhaba, ben Hüseyin Aktürk. Etkisi Ne Podcast'ine hoş geldiniz. Bu seride hayata dokunan kararları, projeleri, toplumsal dönüşümleri konuşacağız. İlk bölümümüzde çok özel bir konuğum var. Engelsiz Filmler Festivali'nin kurucusu, yönetmeni Kıvanç Yalçıner bizimle birlikte olacak. Kıvanç Bey ile kapsayıcı sinemanın bu güçlü örneğini ve arkasındaki emeği birlikte konuşacağız. Kıvanç Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hüseyin Bey. Teşekkür ederim ilk programınıza davet ettiğiniz için sağ olun. Bu da ayrıca bir şeref oldu, onur oldu. Sağ olun.
Rica ederiz, her zaman. O zaman hızlıca başlayalım. Kıvanç Bey, Engelsiz Filmler Festivali'nin bu yıl 13.sünü yapacaksınız ve 13 yılda festival artık bir marka haline geldi. Artık insanlar arasında bilinen, tanınan güçlü bir marka oluştu, bir değer oluştu. Ama sizi biraz geçmişe bizi götürmenizi istesek, bu festival fikri nereden ortaya çıktı, nasıl doğdu? Yani o ilk yıllarda yaptığınızdaki duyduğunuz heyecanı da düşündüğünüzde, bugünle kıyasladığınızda o süreçte neler değişti? Bize anlatırsanız çok seviniriz.
Teşekkürler soru için. Ya şöyle, 2013 yılında ilk kez gerçekleştirdik festivali. 2013 yılının Eylül ayında. Aslında ilk tarihleri Haziran'da ama 2013'ün işte Mayıs'ının sonunda Gezi başladığı için hemen bir ertelemeyle başladı festival ve Eylül ayında gerçekleştirdik. Fikir benim bu festivali birlikte başlattığım iki arkadaşım Ezgi ve Emrah'la biz daha önce film festivallerinde çalışıyorduk, başka festivaller yapıyorduk. Ve sesli betimleme tekniğinden de haberdardık. Görme engellilerin işte sinemaya erişimini sağlayan sesli betimleme tekniğinden haberdardık. Sesli betimlemeyle gösterimler de yapmıştık çeşitli festivallerde. Fakat bu gösterimler yalnızca görme engellilere hitap eden sesli betimlemenin salondaki ses sisteminden duyulduğu ve dolayısıyla diğer izleyicinin katılımı için uygun olmayanlardı. Acaba herkesin bir arada film izleyebileceği bir altyapı hazırlamak mümkün mü sorusunu sorduk. Görme, işitme, ortopedik engeli olanlar bir arada film izleyebilirler mi? Bu sorunun cevabını merak ettik aslında. Ve engeli olmayanlar tabii. Sonra işte birazcık teknik, hani şöyle yaparız, böyle yaparız, böyle yaparsak şöyle olurlarla bir yöntem geliştirdik aslına bakarsanız. Ve hani bir arada film izlemek mümkün sloganıyla 2013 yılında ilk kez yaptık festivali, ilk kez gerçekleştirdik. Ve söylediğim gibi hani görme, işitme, ortopedik engeli olanlar veya hiçbir engeli olmayan sinema izleyicisi, festival izleyicisi aynı salonda takip edebiliyor Engelsiz Filmler Festivali'ni. Belki hani şunu da söylemek lazım. Hani ilk yıldan beri ismi işte Engelsiz Filmler Festivali olması dolayısıyla festivalin sadece engelliler için olduğu ya da engellilikle ilgili filmler gösteren bir kültür sanat etkinliği olduğuna dair bir algı var. Bu doğru değil. Biz bir erişilebilir film festivali yapıyoruz. Az önce saydığım engel gruplarını da kapsayan. Zaman zaman bu grupların dışında başka engel gruplarına da hitap etmeye çalışan, erişilebilir, herkesin bir arada takip edebildiği bütün film gösterimlerini, etkinlikleri, ödül törenini, mümkünse işte partileri, mümkünse dememin sebebini belki birazdan açarım. Kapsayıcı olduğu, erişilebilir bir festival, film festivali gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Güzel. O zaman sesli betimlemeden yola çıktınız, genişlettiniz, daha kapsayıcı neler yapabiliriz diye düşündünüz. Ayrıntılı altyazı ve benim de çok ilgimi de çeken bu otizm dostu gösterimleri de ekleyerek erişilebilirliği, kapsayıcılığı artırmaya çalıştınız. Peki bu yaptığınız uygulamalar sektörde bir farkındalık yarattı mı? Özellikle diğer film gösterimi yapan şirketleri, kanalları düşündüğünüzde nasıl bir farkındalık yarattınız bu bağlamda?
Festivalin hani yılda bir kez gerçekleşiyor olması, ilk yıldan beri sanıyorum genelde bir haftalık etkinlikler olarak gerçekleşti. Pandemi zamanında <clears throat> süresi kısaldı veya online'a taşındı. Ama hani bu istisnalar dışında bir hafta, yani yılda bir hafta olarak devam ediyor festival. Yılda bir hafta hiçbir şey değiştirmek için yeterli değil ama elbette bu meseleyi gündeme taşımak, işte basında haberi çıktığında, erişilebilir sinemadan bahsedildiğinde elbette birilerinin kulağına su kaçıyordur. Bir yerde bir şeyleri değiştiriyordur diye düşünüyorum. Ben hani Engelsiz Filmler Festivali'nin bu değişime ne kadar etkisi oldu açıkçası onu ölçemem. Ama şunu söyleyebilirim belki, 2013'ten biz bu festivali gerçekleştirmeye başladığımız yıldan bugüne 13 yılda bayağı bir şeyin değiştiğini görüyorum. Fakat çok da yeterli olduğunu düşünmüyorum. Ne değişti? Basında kullanılan dilin birazcık değiştiğini, daha doğru bir dilin yerleştiğini görüyorum. Çeşitli etkinliklerde erişilebilir gösterimler, çeşitli film festivallerinde erişilebilir gösterimler yapılmaya başlandı. Biz de başka festivallerde Engelsiz Filmler Festivali için hazırladığımız, erişilebilirliğini hazırladığımız filmleri götürdük, gösterdik. Çeşitli işte DVD'lere veya bu VOD platform dediğimiz dijital platformlarda bizim gösterdiğimiz filmler yer alırsa işte onlarla paylaşıyoruz sesli betimleme, ayrıntılı altyazı gibi özellikleri. Bu tür işbirlikleriyle daha fazla 13 yıl öncesine göre daha fazla mecranın erişilebilir olduğu söylenebilir ama bir taraftan da 13 yıl için alınan yol çok fazla değil. Özelliksel olarak işte erişilebilirlik hani binalarda, kaldırımlarda, ulaşımda, eğitimde ve istihdamda çok yol alınmadı maalesef.
Tabii zor bir konu erişilebilirlik, sadece kültürde bitmiyor, sanatta bitmiyor. Komple buna hazır olması lazım. Kağıt üzerinde değil, sadece mevzuatta da değil. Yani bütün toplumun her kademesinde, aşamasında, istihdamda dediğiniz başta olmak üzere biz bunu sağlayabilmemiz lazım ki etkileri daha somut görebilelim. Festivalin teması çok ilginç, benim çok dikkatimi çekti. Özellikle bu yıl bir hani gözlerimizi bir açtırdı. Bir Çağ Yangını ismi.
Evet.
Neden bu başlığı seçtiniz?
21. yüzyılın ilk çeyreğini geride bırakıyoruz. 2025 itibariyle bir 25 yılını geride bıraktık 21. yılın. Bir taraftan hani ben ve arkadaşlarım, festivali birlikte yaptığım arkadaşlarımın da düşüncesi, bu 25 yılın yani çok tarihin kalanından çok daha hızlı dönüşümlerle, türbülanslarla, krizlerle, artık nasıl ifade etmek gerekir bilmiyorum, geçtiği, pek çok şeyin çok hızlı değişiyor olduğu, yani şunu söylemeye çalışıyorum, siyasi, ekonomik, toplumsal pek çok kriz yaşadık. Savaşlar hala devam ediyor. Pandemi yaşadık. Bütün bunlar evet tarihte oldular. Daha önce de oldular. Yani savaşlar da oldu. Dünya savaşları veya işte pandemiler yaşandı. Teknolojik gelişmeler oldu ama bunların hepsinin aynı anda sanki üzerimize boca edilmiş bir şekilde iki gün öncemizin iki gün sonramıza benzemediği günler yaşıyoruz. Yani burada teknolojik alanda ki değişimlerin de etkisi var elbette. Yani şu 2000 yılını düşündüğümüzde henüz cep telefonları belki her cepte değildi. Pek çok cepte değildi. Yani benim yoktu mesela 2000 yılında cep telefonum, hala direniyordum kullanmamak için. İşte arada pek çok internetin imkanlarıyla işte Facebook, Instagram, sosyal mecralar, bunların gündelik hayatımıza etkisi, işte az önce de saydığım siyasi, toplumsal gelişmeler, hani 11 Eylül'le başlayan pek çok şey, haber alma biçimimizin değişmesi, bizim haber alma biçimimizin değişmesiyle buna verdiğimiz tepkilerin de aslında değişmesi gibi pek çok şey yaşadık. 25 yılı geride bırakırken de hani bir dönüm noktası olarak Engelsiz Filmler Festivali'nde buna bir kayıt koymak istedik. Festival her yıl bir temayla gerçekleşmiyor ama hani bu yılın bu tema için uygun olduğunu düşündük ve Bir Çağ Yangını isimli bölümü hazırladık. Bu bölümde sadece film gösterimleri yok. Film programı dışında iki konuşma ve bir de fotoğraf sergisi var. Hani bu etkinliklerle de aslında yapmaya çalıştığımız şeyi biraz beslemeye ve interaktif bir şekilde, hani sadece film izleyicinin de filmi izleyip gittiği değil, işte konuklarımızla, misafirlerimizle konuşmacı olarak festivale katılacak uzmanlarla diyelim, yönetmenlerle, tarihçilerle konuşarak hani karşılıklı bir görüş alışverişi, hani izleyicinin de ne düşündüğünü, ne yaşadığını duymak istiyoruz açıkçası.
Evet, o merak ettiğim konulardan birisi. Şimdi Adam Curtis'i görüyoruz böyle bir odakta. Yanlış hatırlamıyorsam 4 belgeseli. İşte bir Hypernormalization var.
Doğru.
İşte tabii de yangın seçmişsiniz temada isim olarak. De, o çok olumlu bakmadığınızı buradan <laughs> anlıyoruz zaten. Bir yağmur gibi ya. Dediğiniz gibi mesela Adam Curtis'in belgesi aslında 1975'lerden mesela Hypernormalization'da alıyor ama ya bu son 25 yılda yaşadıklarımız bir yağmur gibi, bir asit yağmuru gibi belki de üstümüze boca edildi. Sizce bu belgeselleri izledikten sonra izleyiciler nasıl bir Ruh haliyle mi diyelim, nasıl bir psikolojiyle bu festivali kapatacaklar?
Şöyle cevap vereyim. Hani yaşadığımız çağın gerçekliğini aslında, yani Adam Curtis bu anlamda çok iyi ayna tutan yönetmenlerden biri. Yani bizim festivalde göstermediğimiz işte aslında en çok bilinen işi belki The Century of the Self'tir. Yani Ben Devri diye çevrildi Türkçe'ye. Birer saatlik 4 bölümden oluşan bir belgesel serisidir ve orada 1900'lerin başından alıp 2000'lere kadar getirir. İşte içinde yaşadığımız sistemi anlatır. Bu anlamda bence en iyi yönetmen belki ya da en iyi yönetmenlerden biri diyelim bu anlamda yaşadığımız çağın siyasi iklimini aktarma konusunda. Gerçekle yüzleşme konusunda istekli izleyici için bence bulunmaz bir fırsat Adam Curtis belgeselleri. Belki başka mecralarda da bulunabilir bu filmler ama festivalde izleyip hani arkasından konuşmalara katılmak başka bir fırsat veriyor elbette. Dediğiniz gibi hipernormalleşmeyi gösteriyoruz. Bu da uzun bir belgesel aslında, 3 saatlik bir belgesel.
Evet.
Ve 3 kısası var Of Deerism serisi. Orada da işte az önce de bahsettiğim televizyon gazeteciliğinin ve haberlerin aslında bizi nasıl post-truth çağına, hakikat sonrası gerçekliğe hazırladığını anlatıyor Adam Curtis. Bu bağlamda bence çok yakıştı programa.
Belki de seyirci dediğiniz gibi gerçekle yüzleşmeyi istiyorsa, arzuluyorsa burada çok şey bulacaktır festivalde. Peki, temadan yarışmaya ve genç sinemacılara geçelim. Festivalin kalbi dediğimiz bir de kısa film yarışmamız var. Ve bu yıl 36 ülkeden başvuru almışsınız.
Evet.
160 kaçtı? 168, 165 başvuru.
165.
Çok iyi. Sizce bu festivalin uluslararası tanınırlığı açısından nasıl bir gösterge?
Kısa film yarışmasını 5 sene önce yapmaya başladık. Yani başlarken de hani ulusal mı yapmalıyız yoksa uluslararası mı olmalı sorusunu sordum. Ve uluslararası yapmaya karar verdik. Hem Türkiye'den tabii ki başvuru alıyoruz. En çok Türkiye'den başvuru alıyoruz. İran'dan çok fazla başvuru alıyoruz. Yakın coğrafyalar genelde daha fazla. Rusya'dan da epey başvuru alıyoruz. Türkiye'li kısa filmcileri işte yabancılarla birlikte yarıştıkları ve nitelik olarak belli bir seviyenin üzerindeki filmlerin dahil olduğu bir kısa film yarışması olsun istedik. Evet, 5. yılında başvuru sayısı her yıl biraz daha artıyor. 165 filme ulaştık bu yıl. Bu 165 film arasından da 15'i finale kaldı. Finale kalan filmler en iyi film, en iyi yönetmen ve en iyi senaryo ödülleri için jüri karşısına çıkıyor ve izleyiciler de gösterimler sonrası verdikleri oylarla izleyici ödülünün sahibini belirliyorlar.
Şimdi tek tek saymak biraz uzun olur belki, tek tek saymayayım ama çok dünya çeşitli kıtalardan, 3-4 kıtadan dediğim gibi 15 film bu ödüller için yarışıyor olacak.
Hı hı. Evet.
Filmlerin bir kısmı Ankara'da olacak ve filmlerin gösterimi sonrası yine izleyiciyle, yönetmenlerle söyleşmek mümkün olacak daha doğrusu.
Hı hı. Harika. Jürinin de niteliğini göz önünde bulundurduğumuzda hem de uluslararası boyutu da eklediğimizde genç sinemacılar için yarışmanın mutlaka çok olumlu etkileri olduğunu da düşünüyorum. Sinemacılar tarafından bakıldığında. Mesela bu geçmiş yıllarda bu yarışmaya katılıp ödül alıp farklı noktalara kendini taşıyan yarışmacılarımız var mı? Biliyor muyuz?
Şöyle, şimdi yarışmada oldukları için böyle bir hani benim bir mesafe de koymam gerekiyor, eşit mesafe de koymam gerekiyor ama mesela bu yıl yarışmada filmi olan bir yönetmenimiz daha önce de sanıyorum 2 sene önceydi, Tunuslu bir yönetmen bizim Engelsiz Filmler Festivali'nde bir ödül almıştı.
Doğru.
Daha sonra dünyada başka önemli festivallerden de ödül aldı o film. Şimdi yeni filmiyle tekrar başvurdu ve bu film de finale kaldı. Kalmış diyorum çünkü ben dahil değilim filmlerin finale kalması.
Değilsiniz, evet. Aslında merak ediyorum, hani favoriniz var mı? Tabii bunları soramayız, sormayacağız.
Evet,
Yarışmadan sonra belki ayrıca.
olabilir.
Evet.
Evet, mesafeli olmak durumundayım.
Elbette.
Açıkçası ben filmleri izleyip finale kimlerin kalacağını karar veren seçici kurulda da değilim.
Hı hı.
Orada da sinema yazarı Hasan Nadir Derin, Öykü Sofuoğlu yine sinema yazarı ve kurgucu Baran Bozdağ işte uzun süredir filmleri izleyip 3 yıldır filmleri izleyip finale kalan filmleri belirliyorlar. Dolayısıyla dahilim yok. Dahilim olmadığı için rahat söylüyorum.
Hı hı.
Sizinle de konuştuk hani yayına başlamadan önce bu vize problemi vesaire. Vize problemiyle ilgili Tunuslu bir gencin yaşadığı vize problemiyle ilgili bir film yapmış Hüsam Sululi. Daha önce dediğim gibi 2 sene önce yine Engelsiz Filmler Festivali filmiyle ödül almış bir yönetmendi. Bu yarışmanın tabii özür dilerim kestim. Bu yarışmanın aslında bir yani, ne denir vesile olduğunu düşünüyorum ben bir taraftan da. Bütün dünyadan yönetmenler, işte finale kalan filmlerin yönetmenleri Ankara'ya geliyorlar. Ankara'da hem izleyiciyle hem birbirleriyle, yani Türkiye'den de katılanlar var. Birbirleriyle bir araya geliyorlar ve Ankara'da şehir içinde hem filmlere gidiyorlar, festivalde filmleri takip ediyorlar, yarışma, söyleşileri takip ediyorlar, birbirleriyle tanışıyorlar. Oradan başka işbirlikleri doğabiliyor, birlikte projeler, filmler yapmaya karar veriyorlar. Açıkçası önemli olanın bu olduğunu düşünüyorum. Yani dediğim gibi yarışma birazcık buna vesile olan bir araç.
Bir zemin oluşturuyorsunuz, insanları bir araya getiriyorsunuz.
Zemin.
Oldukça kapsayıcı bir çalışma. Gelelim çocuklara. Benim de çok önem verdiğim bir alan.
Çocuklar için gösterimleriniz var. Otizm dostu gösteriminiz de var. Bu da bence çok özel ve hassas bir çalışma. Bu tarz uygulamaların sizce çocukların sinemayla etkileşimi, iletişimini nasıl etkiliyor? Çocuklarda nasıl bir değişim gözlemliyorsunuz bu tarz uygulamalarla?
Otizm dostu gösterim sadece otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar için değil, herkes için yani bir gösterim ama hani otizm spektrumunda olanlar da katılabiliyorlar rahatça, salonda hareket edebiliyorlar. İşte biraz daha düşük bir ses seviyesi ve biraz loş bir ortamda, tamamen karanlık değil, loş bir ortamda izliyorlar filmleri. Elbette filmleri de buna göre seçiyoruz. Otizm dostu gösterim aslında çocuklar için seçkisinin ikinci gösterimi oluyor. Burada yani temelde aslında festivalde yapmaya çalıştığımız şeyden çok da farklı değil. Bir arada film izlemek mümkün. Yani yine bir arada belki hayatın kalanında hani Türkiye'deki olanakların, erişilebilirlik olanaklarının yeterli olmamasından dolayı çok bir arada bulunmuyoruz biz. İşte görme engellilerle, işitme engellilerle, otizmlilerle çok daha ayrışmış hayatlarımız, izole hayatlarımız var. Aslında bu bir aradalığı sağlamaya çalışıyoruz genel olarak festivalde. İşte sloganda zaten bir arada film izlemek mümkün. Otizm dostu gösterimde buna aslında hizmet ediyor. Herkes hani görme engeli olan, işitme engeli olan, otizm spektrum bozukluğu olan, herhangi bir engeli olmayan bütün çocuklar aynı salonda birlikte film izliyorlar. Bu karşılaşmanın elbette onlar için olumlu etkiler yaratacağını, hani farklılıkla karşılaşmanın ve farklılıkla bir arada bulunabilmenin, farklılarla birlikte bir eylem içinde olmanın, film izlemenin olumlu etkileri olacağını düşünüyorum. Çocuklar için seçkisini biz ilk yıldan beri hazırlıyoruz ve otizm dostu gösteriminde yapıyoruz festivalde. Bu sene bir işbirliğiyle hazırladık seçkiyi. Belki ondan kısaca bahsedebilirim.
Evet, lütfen gelin oraya da.
Dünyanın en eski çocuk filmleri festivallerinden biri, belki de en eskisi. Hani bunu bir türlü bakıp doğrulayamadım. Her röportajlarda en eskilerden biri diyorum. Cinekid Hollanda'da gerçekleştiriliyor ve işte 40 yılı aşkın ya da 40 yıla yakın 86'dan beri gerçekleşiyor. Sanırım 39 yıl olmuş. Ve 40 kadar lokasyonda gerçekleştiriyor Hollanda'da. Tek bir şehirde de ya da tek bir kasabada değil. Hollanda'da 40'ın üzerinde lokasyonda gerçekleşiyor. Yani eski ve köklü bir film festivali. Pedagoglarla çalışıyorlar film seçkilerini hazırlarken. Bu festivalle bir işbirliği yaptık ve bizim için 5 filmlik bir çizgi film seçkisi, canlandırma, animasyon seçkisi hazırladı. Umarım beğenecek küçük sinema severler.
Peki sadece izleyici olarak mı bulunuyorlar yoksa işte belki de yönetmenlerle ellerine kamera alıp bir şeyler yapıyorlar mı? Farklı aktiviteleriniz de var mı çocuklarla?
Var aslında, ilk yıldan beri devam ettiğimiz bir animasyon atölyemiz var. Fakat bu sene yok. <laughs> Evet, bu sene gerçekleştiremedik bu atölyeyi.
Hı hı.
Önümüzdeki senelerde devam edecek elbette. Hani bu yıl böyle bir ara vermiş olduk.
Hı hı.
Bu atölye çok aslında verimli geçiyor. Kısaca bundan da bahsedeyim.
Hı hı.
Hani yine işitme engelli çocukların da katılabildiği bir arada stop motion film yaptıkları bir atölye.
Evet.
İşte geçen sene onu düşünüyordum. Hani 2013'te başladık. İlk festivalden beri var bu etkinlik festivalde. İşte aradan 13 sene geçmiş. Yani 9-12 yaş grubundaki çocuklarla yapıyoruz. Yani o zaman en küçükten alalım. 9 yaşında olsalar şimdi 22 yaşında oluyorlar falan.
Evet.
Üniversiteyi bitirmişler falan. Hani bunu düşününce böyle bir wow, ne kadar çok zaman geçmiş diye düşündüm. Belki de şu an sinemacı olmaya çalışıyorlar ya da sinemacı oldular.
Belki de bir böyle mezun ağı gibi bir ağ oluşturmak lazım. Kimler katıldı arada bir yoklayıp.
Bu bizim eksiğimiz olmuş. Evet, kesinlikle yapmamız gerekiyormuş.
Neden olmasın dediğiniz gibi buna da bakmak lazım. Bu da etkiye bağlıyor zaten. Şimdi bizim podcast'imizin de konusu etki. Etkisi ne diye soruyorum. Benim burada iki sorum var aslında. Bir size olan etkisini merak ediyorum. Bir de toplumsal etkisi. Şimdi ilk sorum da şu olsun. Etki kısmı ile ilgili. Geri dönüp baktığınızda 13 yılda, belki de az önce cevapladınız bilemiyorum, yönlendirmek istemem ama iyi ki de bu işi yapmışım. Şu an beni çok etkiledi. Ve o anda dedim ki iyi ki bu festival var, iyi ki biz arkadaşlarımızla beraber bu işe girmişiz dediğiniz bir an oldu mu?
Ya şöyle oldu tabii, oluyor hala oluyor. Hani en yakın örneği geldi siz bu soruyu sorunca hemen aklıma. 2 hafta kadar önceydi, Kayseri'den bir hanımefendi telefon etti, görme engeli olduğunu söyledi. Ve hani festivaldeki film, festivali online yaptığımız bir yıl vardı. 2020, işte pandemiden dolayı fiziksel olarak gerçekleştirememiştik. Bütün Türkiye'den online olarak takip edilebilmişti festivaldeki filmler. O yıl festivalin en çok izleyiciye ulaştığı yıl oldu tabii. Fakat hani daha sonra pandemi bir istisna yılıydı film dağıtımcıları, film sahipleri bakımından. O yıl onlar da online gösterimlere, dijital gösterimlere açıktı. Fakat hani bu mesele pandemiden sonra böyle devam etmedi. Biz o sırada öyle olacağını, bundan sonra işte bir taraftan dijital olarak, online olarak festivallerin mutlaka bir ayağı olacağını düşünmüştük. Yanıldık, öyle olmadı.
Hı.
Dolayısıyla festival artık online olarak gerçekleşmiyor, gerçekleşemiyor. Filmlerin online izinlerini alamadığımız için.
Hı hı.
Ama hani buna ilişkin telefonlar alıyoruz. Çok uzattım lafı. Hani Kayseri'den bir hanımefendi aradı. Hani biz bu filmlere nasıl ulaşacağız? Daha önce online yapmıştınız, yapmayacak mısınız? Ya da işte bu betimlemeleri de bazı kütüphanelere koymanız mümkün mü falan gibi sorular sordu. Hem açıkçası üzülüyoruz işte hani Kayseri'ye bu filmleri götüremediğimiz için, Kayseri ve diğer pek çok şehre. Hem de hani bu telefon almak açıkçası bir taraftan da insanın gururunu okşuyor. Yaptığı şeyin karşılığı olduğunu hissettiriyor, düşündürüyor. Ve iyi ki yapıyorum, yap bu işi dedirtiyor.
Güzel, çok güzel. Çok da düşündürdü aslında. Yani siz anlatırken hani hem kapsayıcılığı tartışıyoruz hem de kapsayıcılığın limitlerini aslında bir yerde hani nereye kadar sizin gayretinizle bir festivalle ne kadar insanın kapsayabiliriz? Yani burada bir tabii ikinci soru da toplumsal etkiyi soracaktım ama soru kendi kendine bağlandı zaten. Acaba biz diğer taraflara da daha çok erişebilir miyiz?
Hı.
Bu gösterimleri artırmak için.
Şöyle Hüseyin Bey, aslında ilk yıldan beri bu festivali yapmaya başladığımız ilk yıldan beri hem işte festivale davet ettiğimiz sinemacılar, jüri üyeleri, işte sinema yazarları hani bu festivali mutlaka gezmesi lazım dediler ilk yıldan beri. Yani önce bir festivale oturması için bir süre beklemeye karar verdik. 4 yıl sadece Ankara'da gerçekleşti festival. 5. yıldan itibaren hem Eskişehir'e hem İstanbul'a gitmeye başladık. Bu da peş peşe oluyordu. Yani İstanbul'a gidiyorduk, İstanbul bitiyordu, Eskişehir'e geçiyorduk, Eskişehir'den Ankara'ya geçiyorduk. Pandemiye kadar da böyle devam etti. Fakat pandemi sonrasında sadece Eskişehir'e döndük. Eskişehir'i yapıyoruz. Böylece Eskişehir'in 9 yıldır kesintisiz devam ediyor aslında, bir şekilde gidiyoruz. Geçen sene 2024'te bu peş peşenin zorluğu ve kısıtlılığından dolayı, yani peş peşe 3 şehir, 4 şehir gezmek zor veya yani belli bir noktada durmak zorundayız. Yani 5 şehir olamaz mesela, 4 şehir de çok zor. Dolayısıyla şeye karar verdik. Hani festival içinden programından yapacağımız bir seçkiyi yıl içinde tura çıkarmak. Yani örneğin geçen sene festival Ankara'da Haziran ayında gerçekleşti, 7-13 Haziran'da. Arkasından Ekim ayında Eskişehir'e gittik. Belediye ile çalışıyoruz. Belediye ağırlıyor orada festivali. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi. Belediyenin tercih ettiği tarihlerde Eskişehir için daha uygun hangi tarihse o tarihte festivalde gösterdiğimiz programdan bir seçkiyi Eskişehir'e götürdük. Bunu yaygınlaştırmak istiyoruz. Yaygınlaştırmak için çalışıyoruz. Yine belediyelerle görüşüyoruz bunun için.
Hı hı.
Destek bulabildiğimiz oranda da başka şehirlere gitmek istiyoruz.
Umarız. Biz de gelebiliriz.
Umarım.
Tabii her şehirde keşke olsa. Çok güzel, çok değerli bir çalışma yapıyorsunuz. Bu ilham verici sohbetiniz için çok teşekkür ederiz. Tüm seyircilerimizi bu hafta sonu başlayacak. 29
23-29 Mayıs tarihi, Cuma günü başlıyor.
Mayıs tarihlerinde Goethe Enstitüsü'nde.
Evet. Doğru. Ücretsiz olduğunu da ekleyebiliriz belki. Yani o bakımdan da erişilebilir bir festival, kültürel etkinlik.
Çok teşekkür ederiz sohbetiniz için. Biz Etkisi Ne isimli podcast'te bu hayata dokunan projeleri, hikayeleri anlatmaya devam edeceğiz. Yeniden başka bir yayında birlikte olmayı diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Hüseyin Bey. Sağ olun davet için.